Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz. Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fiyatlar 3.016 63'lerde yerini koruyor diyebiliriz. %13'lük fiyatlarında bir artış söz konusu. %15'lik 24 saatlik volümünde de 356 milyon dolarlık bir artış var arkadaşlar. 356 milyon dolara an itibariyle oturdu diyebiliriz. Şimdi şöyle sizlere Twitter üzerinden karşıma çıkan ve dikkatimi çeken bir tweet'i okuyacağım arkadaşlar. Tweet üzerinde şundan bahsediliyor. Luna ile Lunce 2.0 arasına geçiş yapın, bir trend oluşturalım. Luna'nın piyasa değeri 250 milyon dolar, Lunce'nin piyasa değeri 700 milyon dolar diyor arkadaşlar. Hepiniz Lunce'lerimizi Luna'ya çevirseydik diyor. Luna 2.0 5 dolara aşardı diyor. Luna 2.0 zaten buradayken insanlar ölü bir zincir Lunce için çaba harcıyorlar. Çok talihsiz diye de eklemiş. Şimdi burada bu arkadaşın atmış olduğu bu yoruma Vilchain bir yorum atmış. Ölü olan asla ölmeyebilir. Şimdi Vilchain'i biliyoruz hepimiz, Do Kwon gibi Vilchain de Terra Luna'nın kurucu ortaklarından bir tanesi. Şimdi burada Vilchain'in attığı tweetten ziyade şöyle tweet'i özümsememiz lazım arkadaşlar. Bakın adam Luna 2.0'ı Lunce'ye tercih ediyor bir kere. Şimdi Lunce şu an an itibariyle arkadaşlar piyasa değeri tam anlamıyla bakalım hemen, market değeri 1 milyar dolara ulaştı. Adam bu tweet'i attığında 700 milyon diyor. Halbuki tweet'i de bugün atıyor. Burada bir yanlış olduğu belli zaten. Luna'nın piyasa değeri ise 250 milyon dolar diyor arkadaşlar. Luna ile Lunce'yi kıyaslayıp insanları Luna'ya, yani yeni Luna'ya yönlendirmeye çalışıyor aslında ama Lunce'nin topluluğu her zaman yeni Luna'dan daha sağlam. Aslında yeni Luna bir kurtarma projesi olarak çıkmıştı zamanında. Airdroplarla vesairelerle insanların gözünü boyama amacıyla yeni Luna'yı çıkarttılar ama pek bir işe yaramadı. İnsanlar hala Lunce'ye de kaybettiklerini kazanmanın derdinde. Böyle bir tweet'i açıkçası ben kınıyorum. Özellikle de bu topluluğa bir hakaret olarak da algılıyorum Lunce topluluğuna. Sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedim dostlarım. Lunce'nin arkası her zaman sağlamdır ve hiçbir coin, buna Luna versiyon 2 ya da yeni Luna da dahil hiçbir coin Lunce'nin yerini alamaz arkadaşlar. Lunce için çok fazla emek ve sabır gösterildi. Çok fazla bedel ödendi aslında. Bu bedellerin, emeklerin karşılığında alacağız en kısa zamanda umarım. Şöyle canlı grafiklerimizi açtığımızda arkadaşlar şu şekilde Lunce'ye gelelim. Şöyle şurayı da büyütelim. Dediğimiz gibi 16.91'lere iğne attı fakat henüz bir yükselme gelmedi. Biz gece itibariyle kapanışla birlikte 3.017 bandına çıkmasını düşünüyoruz. Burası önemli bir husus. Eğer düşerse toplamak için de her zaman söylüyoruz, ideal bir noktadır. Grafikler üzerinde tabii ki de Lunce'yi yorumlamak çok mantıklı olmaz. Özellikle şu anki gidişatla birlikte. Fakat dediğimiz gibi düşerse %25-%30'uyla toplamamız gerekiyor.
Öte yandan staking işlemine baktığımız zaman 457 milyar dolara ulaştığını görüyoruz stake işleminin. Stake işlemleri yükseldikçe, arttıkça Lunce'nin fiyatı da yükselecektir. Dediğimiz gibi Lunce şu anda ikinci sıraya almış vaziyette arkadaşlar. Popüler kripto paralar arasında ikinci sıraya almış vaziyette. 24 saatlik hacim olarak da dördüncü sırada olan bir coin'di arkadaşlar. Lunce şu anda gerçekten de yeni yatırımcısının gözdesi, içerideki yatırımcılarınsa beklentisi diyebiliriz arkadaşlar. Birçok insanın umudu bu coin'e bağlı. Yine gün içerisinde haberler, detaylar oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.